Erzin'de Narenciye Bahçeleri Komando Korumasında. Hatay'ın önemli narenciye üretim merkezlerinden biri olan Erzin'de, hasat döneminin başlamasıyla birlikte hırsızlık olaylarının önüne geçmek amacıyla özellikle jandarma sorumluluk alanlarında güvenlik önlemleri artırıldı. İlçe Jandarma Komutanlığı koordinesinde, Narenciye bahçelerinde komando timleri devriye görevine başladı. yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla Erzin İlçe Jandarma Komutanlığı ile İskenderun Asayiş Komando Bölük Komutanlığı'na bağlı ekipler tarafından ilçe genelindeki narenciye bahçelerinde motorlu, yaya ve kritik noktalarda şok uygulama şeklinde güvenlik faaliyetleri yürütülüyor. Narenciye hasadı süresince meydana gelebilecek hırsızlık olaylarını engellemek amacıyla başlatılan bu uygulama kapsamında, komando timleri bahçelerde etkin ve görünür şekilde görev yapıyor. Güvenlik tedbirlerinin önümüzdeki günlerde de devam edeceği bildirildi. Öte yandan Erzin Kaymakamı Onur Özaydın, Narenciye bahçelerinde görev yapan güvenlik personelini yerinde ziyaret ederek başarılar diledi.